Elektrik sorunu diye.
Yani şimdi ben anlamadım. Senin konuşma tarzın hiç bize yakışmadı. Yani şimdi ben diyor ki TEDAŞ kapalıdır. Yani şimdi TEDAŞ'ın da yani bu kadar terbiyesizlik olmaz yani.
Allah yardım etsin.
Bu TEDAŞ da kapalı.
Abi
Ama birlikte hareket edeceğiz. Birlikte hareket edeceğiz. Birlikte hareket edeceğiz. Ben şahsen ben Abi bunlar kanundur.
Dün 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 ben on altı milyar
Cezaya geldi mi ceza yazıyorlar. Kesmeye geldi mi kesiyorlar.
Ama ceyranı vermiyor bize.
Bunlar da yani işte. Adam kendi keyfine göre ceza kaçak bir kaçak. Şerefsizin biri.
Bu yaz günü katı var ya, yirmi dört saat çalışıyor adam. yirmi dört saat çalışıyor.
sekiz saat, sekiz saate bir bölgede sekiz saat kesiyor.
Abi kesilmiyor, bir dakika kesilmiyor.
فعلا جاية تداش. اي ليش تداش؟ ما اعرف والله.
Bazı arkadaşlar TEDAŞ müdürüdür, cevap vermiyor.
Vermiyor abi.
Bak cevap vermiyor. Belki benim bir sorunum var ya. Neden cevap vermiyorsun? Bak bir saattir arıyorum, cevap vermiyor.
Yine onların da kalkın. Kalkındır bize niye yapıyorlar?
Abi, abi bina boş ver, bina boş ver, bina yapma. Yok yok. Başka kaymakamlığa gidelim.
Çözüm nedir o zaman? Çözüm nedir?
Ya hepimiz kaymakamlığa gidelim. Abu şeyi karabalığa gidelim.
Hemen hemen.
Olmuş yok, destekleme alıyor, para yok. Elektrikimiz on beş gündür yok, on beş gün. Ekinlerimiz mahvoldu.
Şeye gidelim ha. Yok yok yok.
Gölgede duralım.
Böyle kes, böyle gölgede gölgede.
Tamam
birkaç tane dursun. Şimdi çıkın kaymakamlığa söyleyeyim şimdi millet
İçeri gitmiyor, içeri gitmiyor. Ya bir iki kişi içeri girelim. Abi içeri bir iki kişi içeri girelim konuşalım.
Kaç, kaç, kaç. Mahmut! Ya Kamerat, kamerat.
Taş verin abi, taş verin.
Taş yok, taş yok.
Taş yok, taş.
Var mı grup var mı? Grup nerede?
Polisler geldi.
Başındayım da.